Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyisinizdir diyorum. Güzel bir Mayıs ayı olsun inşallah diyorum. Mayıs ayının bütün güzellikleri üzerinize olsun. Zor geçirdiğiniz bütün imtihanlardan inşallah feraha erersiniz. Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, bereket evinizden, yuvanızdan hiç eksik olmasın. Özleştik değil mi? Bu aralar biraz yavaş atıyorum farkındayım ama short videolarıyla desteklemeye çalışıyorum. Hakkımı yemeyin. Neyse, siz benim gün masalarımı, hazırladığım masalarımı özlemişsinizdir diye düşündüm. Bu akşam günüm var. Böyle hazır hazırlık yapıyorken, <laughs> hazır masa hazırlayabiliyorken dedim ki hem bir video başlatayım hem de sizin gönüllerinizi alayım. Şöyle gelin yakından göstereyim size masayı. Biliyor musunuz şu Karaca'nın yemek takımını çok oldu alalı. Gerçekten porseleni çok ama çok güzelmiş. Ben de inanın geldiğinde bu kadar şık olacağını düşünmemiştim. Bir tane de böyle yemek için olanı var. Onu şimdi gün masası için koymadım. Böyle tam işte pastasını, salatasını almak için, alt servisini kullanmak için böyle bir masa hazırladım. Şöyle gold çatal bıçak takımları olsun dedim bu sefer, değişiklik olsun. Gold masaya uysun. Aslında biliyor musunuz çok güzel böyle kumaş, Amerikan servisler sipariş verdim. Gün için yetişmedi, gelmedi. <laughs> Onlar da gelseydi eminim çok daha güzel olacaktı. Neyse dedim ki ben de ortaya bir runner atayım. Umarım beğenmişsinizdir. Belki sizlere de fikir olur diye düşünüyorum. Şöyle masamız hazır. Artık masa hazırsa diğer işler de yavaş yavaş hallolmaya başlar. Hazırlıklara başlayacağım. Böyle buzlukta önceden yaptığım lahana, beyaz lahana sarmam vardı. Yaprak sarmam vardı. Onları pişiririm. Kurabiyem var. Belki bir çeşit poğaça yaparım. Bugün nasıl biliyor musunuz bizim? Arkadaşlarla genellikle bugün grubundaki arkadaşlarımın hepsi çalışıyor. Çalıştıkları için dedik ki hem akşam ya da hafta sonu buluşabiliyoruz. Bir de hepsi yoğun çalıştıkları için hiç ev sahibine yük olmayalım. Herkes bir çeşitte bir şey yapsın. O gün gönlünden ne kopuyorsa öyle diye düşündük. O yüzden hani böyle çok da uğraştırmayacak açıkçası beni. Hemen buzlukta ne varsa onları önceden iyi ki hazırlayıp depolamışız. Ah biz kadınlar ne kadar büyük kolaylık oluyor değil mi yaptığımız zaman. Onları pişireceğim. İşte aslında söyledim hani börek ya da bir çeşit de poğaça yapacaktım ama kızlar yapacaklar. Yine benim elim kolum durmaz. Belki son dakikaya bir şeyler <laughs> sıkıştırmaya çalışırım. Çok da aman aman abartılı olsun istemiyorum. Toplasanız 6-7 kişi olacağız. Bu sefer de hani ziyan olacak birçok şey. Hani çok çok dolu dolu abartılı olacağını herkesin seveceği şeyler olsun diye düşündük. Bir de akşam çok da ağıra kaçmayalım diye de düşündük. Neyse çok da konuşmayayım ama konuşunca da <laughs> sizlere böyle olan özlemim bir anda böyle biriktirdiğim, anlatmak istediğim ne varsa hepsini bir anlatasım geliyor. Hadi bana kolay gelsin. Size de keyifli seyirler diyorum.
Yavaş yavaş hazırlıklarım da tamamlanıyor. Güzel bir şalgamlı bulgur salatası yaptım. Tek kelimeyle harika oluyor. Şöyle daha büyük bir kase tercih etmem gerekiyordu. Sarmam pişti. Beyaz lahanam da pişti. O da hazır. Kurabiyem de var. Onu da birazdan buradaki standı hazırladım. Onun içerisine yapacağım. Arkadaşlar da birer çeşit getirirse çok şükür diyelim. Şöyle hazırladım. Süsledim bile. Ama sen pek bir güzel oldun ya. Vallahi. Part 2 gün masasından herkese selamlar, sevgiler. Bugünün şöyle bir özelliği var. Herkes bir çeşit yapıp getiriyor. Ben 3 çeşit yaptım. Yaprak sarması, beyaz lahana sarması ve şalgamlı bulgur salatası. Hem de masaya renk versin istedim. Arkadaşlarımın da ellerine kollarına sağlık. Onlar da birer çeşit getirince masamız bereketlendi. Ne kadar çok özlemişiz değil mi böyle gün masalarını? Bence tekrar evlerimize geri dönmeliyiz. Dışarıdaki gün masaları sanırım bu kadar içten ve samimi olmuyor. Masamız hazır olduğuna göre şöyle arkadaşlarımı artık masaya davet edebilirim. Haydi buyurun. Bize afiyet olsun. Sizin de inşallah evleriniz böyle huzurla, mutlulukla dolsun. Masanızda dostlarınız hiç eksik olmasın. Şimdi diyeceksiniz ki videonun sonu nerede Zübeyde? Misafir gelince videonun sonu bitti. O yüzden Instagram için çektiğim bir bölüm vardı. Orayı derledim, topladım. Öyle yayınlayabildim. Kusuruma bakmayın ne olur. Bir anda böyle kalabalık olunca ve uzun zamandır da YouTube'a video çekmeyince onu düşünemedim. Bir an boş bulundum yani. Neyse, güzel bir akşam geçirdik arkadaşlarımla beraber. Şimdi sizi nereye götürüyorum? Gelin size şöyle güzel 4+1 boş ev turu çekeyim. Hani bana hep diyorsunuz ya evi büyütecektin, ne yaptın, ne ettin falan diye. Her şey biliyorsunuz nasip kısmet. Olursa Allah'tan, olmazsa da nasibimizde yokmuş deriz. Bu arada tayinler de şimdi biz yine uzatma verdik. Ha, bu sene tayinci misiniz değil misiniz diye soranlar için de söyleyeyim. Uzatma verdik. Bir hafta 10 güne kadar falan sanırım uzatmalar sonuçları belli olacak. Yani batıdan batıya gitme durumumuz netleşmiş olacak. Oğlum 11. sınıf olduğu için muhtemelen yani biz öyle düşünüyoruz, <laughs> öyle istiyoruz. Bir sene daha hani uzatmamız kabul olur diye düşünüyoruz. Eğer bir sene daha uzatmamız kabul olursa ona göre de plan ve program yapabiliriz. Eğer eşiniz böyle tayinci ise maalesef Plan program yapamıyorsunuz. Her şeyi gidişata göre düşünüp öyle ayarlamanız gerekiyor. İşte haktan hayırlısı kalmakta gitmekte. Bunun da cevabını vermiş olayım. Hadi şimdi gelin sizinle beraber güzel bir boş 4+1 site içerisinde bir ev turu çekeyim. Hem de Sezen'i de görmüş oluruz. Şimdi tın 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 tın. Hadi bakalım gelin bir ev turu çekelim sizlerle birlikte. Şöyle göstereyim. 4+1 bir ev. Bakın şimdi size planımı söyleyeyim. Net olmayan şu duvar kırılıp mutfakla birleştirilip şuraya bir ada gelse. Fikrimi söylüyorum. Büyük bir salonu var zaten. Manzarasını göstereyim. Havuz manzaralı. Böyle sitenin içerisine bakıyor. Sitede böyle. Buradan da balkona geçiş var. Hatta şöyle tekrar salonun büyüklüğünü de göstereyim. Böyle bir balkon. Balkon kapatılacak tabii ki. Hem yolu görüyor hem de balkondan yine sitenin içerisini görüyorsun. Yine balkondan tekrar mutfağa çıkılıyor. Ben mesela diyorum ya hani mutfak çok büyük olmadığı için hani salondan burayı kırıp duvarı mutfakla salonu birleştirip ortaya ada koyup şu kapıyı iptal edip birleştirip yani sadece salondan giriş olacak şekilde olursa mutfak da büyür. Çünkü mutfağın benim mutfaktan ekstra bir fazlalığı yok. Şöyle bir koridor. Burada günlük kullanmak için lavabosu var, tuvaleti var ama ben diyorum ki burayı iptal ederim. Burası kilerlik olur. Direkt mesela kilerlik olarak düşünürüm. Yine burada bir banyosu var. Duşakabini de biraz büyütüp şu kadar olabilir. Sonrasında burada bir oda. Çocuk odasının bir tanesi burası. İkinci oda yine burası. Burası da üçüncü bir oda. Buraya da bir misafirin geldiği zaman işte istersen kanepe televizyon koy, bir gardırop koy, istersen iki tane baza koy, yine televizyon koy. Bir misafir gelince en azından burayı kullanabilir. Ya da buralar çocuk odası olur. Şu baştaki misafir için hani lavaboya da banyoya da yakın diye öyle de olabilir. Burası yatak odası.
Yatak odasında da bir balkon var. Çamaşır falan asmak için bence ideal. Yine o da siteyi görüyor. Yatak odasında giyinme için bir bölüm var. Buraya raflar falan yapılacak. Giyinme bölümü. Giyinme dolabı buraya yapılabilir. O zaman gardıroba gerek kalmaz. Burada da ebeveyn banyosu var. Ve lavabosu var. Yani ben ilk lavaboyu iptal ettiğimde hani lavabo ile ilgili de sıkıntı olmaz. Oraya kilerlik yaparsam, çünkü burada da bir tane yedek olacak. O anlamda da iyi. Yani aslına bakarsanız 7. kat burası. Hem üst kat hem güneş alması hem mevki olarak da hoşuma gitti. Yer olarak da iyi. Sadece istediğim banyo biraz genişletilecek. Burası kilerlik olarak düşünülecek. Burada da mutfağı hem genişletip hem ferahlatıp hem de benim istediğim gibi ada olması için burası kırılacak. Komple salonla birleşip araya bir ada, bir de bar sandalyeleri falan konulursa eğer bence olur mu? Olur. Çünkü salonun ferahlığı falan da güzel. Konum olarak da gayet iyi. Şuraya mesela iki tane tekli koyuyorsun. İki tane tekli de şurada otur kahveni içerken. Artık benim çocuklarım büyüdü, parkta oynamaz da <laughs> sitenin içerisinde izleyebilirsin. 3+1'i de var aynısı. Sadece 3+1'de bir tane oda eksik. Burası kaç metrekareydi Sezen?
185 metrekare brüt.
Bu arada Sezen'i özlemişsinizdir. <laughs> Sezen'imi de görün. <laughs>
Merhabalar.
Bence özlediler seni Sezen. Gördüklerine de sevindiler.
Ben de yine ablamı özledim.
<laughs>
Ona gel sana daire satayım diye.
Ya yerim ben seni. Neyse biz onu kendi içimizde konuşacağız bakalım. Nasip, her şeyin hayırlısı diyelim.
Aynen.
Teşekkür ederim bir tanem.
Rica ederim. Ne demek?
Artık videoyu editleyip sizlerle kavuşmam lazım. Biliyorum siz de beni özlediniz. Ben de sizleri çok özledim. O yüzden her seferinde daha sık atmaya çalışacağım diyorum ama mutlaka bir engeller, engeller üstüne engeller denk geliyor. Niyeyse bunu ben de çözemedim. Kusura bakmayın ne olursunuz. Ama buradan ayrı kalmak hiç istemiyorum. Eskiden olduğu gibi beni kahvaltı masalarınızda izlemenizi çok istiyorum. Karşılıklı sohbetleşmeyi. Ah.
Zaman mı hızlı akıyor yoksa biz fazla mı yoğunlaştık da hiçbir şeye yetişemez olduk? Yani eskiden zaman daha mı değerliydi? Yani ya da biz mi kıymetini biliyorduk? Bazen çok fazla soruyorum. Birden fazla iş yükünüz olunca kaça bölüneceğinizi şaşırıyorsunuz. Ne çevrenize faydanız oluyor, ne kendinize, ne sevdiklerinize. Ama çok da böyle her şeyi de bırakınca bu sefer de boşlukta gibi hissediyorsunuz. Bunun ortasını bulmamız lazım kesinlikle. Çünkü kalanı fazla fazla zarar. Ben mesela birkaç işte birden uğraştığımda diğer işlerimi maalesef yetiştiremiyorum. İlla ki aksatıyorum. Bunun da çok iyi farkındayım. Mesela bir arkadaşımla görüntülü konuşurken şöyle örnek vereyim size. Mesaj yazamıyorum. Yani o arada susuyorum. Yazıya odaklanmam lazım. Mesajı yazıyorum, ondan sonra cevap veriyorum falan. Yani işte birkaç işle birden uğraşınca birisi bekliyor, birisi devam ediyor. Sonra o bekliyor, o. Yani böyle bir sirkülasyon ama ben burayı çok seviyorum. Bunu da bilmenizi istiyorum. Vakit oldukça en azından diyorum ki kendine hedef koy Zübeyde. Haftada bir video at, ayda 4 video öder. Ayda 4 kere de hani buluşmuş olursun diyorum. Ben diyorum, ben dinliyorum. Sonra yeniden yine <laughs> başa sarıyorum. Neyse, insan istedikten sonra yapamayacağı şey yok. Kendimi motive ediyorum şu anda. Lütfen siz de beni motive edin. Bu arada bugün Anneler Günü. Anneler Gününüz kutlu olsun kıymetli, değerli, sevgili anneler. Evladını kaybeden, annesini kaybeden bütün anneler. Yüreğiniz kor gibi yanıyor biliyorum. Belki böyle bir acı yaşamadım ama ben 6 Şubat'ta bunu derinlemesine gördüm. O yüzden artık Anneler Günü, Babalar Günü kutlamıyoruz biz. Çocuklarım böyle çiçek getirirlerse teşekkür ediyorum ama sosyal medyada falan paylaşmıyorum. Hani ateş düştüğü yeri yakar diyorlar ya, ateşi gerçekten düşen anlıyor. Önceden anlamıyormuşuz, bilmiyormuşuz. Hani annesini kaybeden, babasını kaybeden, yakınlarını kaybedenler olduğu zaman evet üzülüyorduk. Ama onun yaşadığı şeyin çok farkında değilmişiz. Şimdi ben o ateşi çok yakından yaşadım, çok yakından hissettim, çok yakından kaybedenler var gördüm. O yüzden bugünler bence böyle sessiz, sakin, kendi içimizde kutlanmalı. Yine çocuklarımızla kucaklaşmalıyız. Yine sevdiklerimizin yanında olmalıyız. Annemizi, babamızı vesaire arayıp gönüllerini almalıyız, tabii ki anmalıyız. Ama çok gürültüye, patırtıya gerek yok. Kimsenin gözüne de sokmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bir tarafta belki evladını kaybeden var. Belki bir tarafta da annesini kaybeden var ya da babasını. Zor, gerçekten zor. Hayat kısa. Ne zaman <laughs> vaktin dolacağını hiçbirimiz de bilmiyoruz. Sevdikleriniz yanınızdayken kıymetini bilin. Her zaman söylüyorum bunu. Bazen öfkeye kapılıyoruz, bazen kızıyoruz, bazen kırılıyoruz, bazen inciniyoruz.
Ama toprak alınca sevdiğini geri vermiyor. İşte o zaman diyoruz ki ya işte boşuna kızdım, şu da olmasaydı, bu da olmasaydı, ama insanoğlu hayat devam ediyor. Bir şekilde yolunuza bakmanız gerekiyor. Ama şuradaki ateş de hep yanıyor ve yanmaya da devam ediyor. Biz büyüdükçe büyüklerimizin görevini almaya başladığımızı fark ediyorum aslında ben. Önceden annem babamın sorumluluklarını şu anda biz yükleniyoruz. Yani artık annelerimiz, babalarımız işte hasta olduklarında, yaşlanmaya başladıklarında işte diğer görevler artık size binmeye başlıyor. Ve ben artık büyüdüğümü <laughs> gerçekten o sorumluluklar basmaya başlayınca üstünüze o zaman anlıyorsunuz. Allah sevdiklerimizi başımızdan eksik etmesin. Takdir ilahi, doğmak da var, ölmek de var. Vakti gelen sırasını savuyor, vadesi yeten yerini buluyor. Allah sıralı ölüm versin diyorum her zaman. Sevdiklerimiz de yanımızdayken, onlarla beraberken de inşallah kıymetlerini hep bilelim. Onlar da bizim bilsinler. Zaten sevgi, saygı karşılıklı olur. Değer, kıymet karşılıklı olur. Bu şu kısacık hayatta hiç kimse için hayatı zindan etmeye gerek yok. Görüyorsunuz giderken elimiz boş gidiyoruz. Sadece amelimizi götürüyoruz. Kalbimizdeki iyilik ve merhamet dilerim her zaman baki kalsın. Yaşadığımız hiçbir olay, hiçbir kimse o iyiliğimizi kaybetmemize sebep olmasın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle karşılıklı sohbetleşmek de istedim sizlerle. İnşallah iyi gelmişimdir diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beni destekleyin. Bu da beni motive etsin ve tekrar YouTube'a bir azimle video çekmeye başlayayım. Beğenmeyi de yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle dilerim bir ömür mutlu olursunuz. <sighs> Rabbim inşallah içinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa, hayırlıysa kolaylıkla oldu sevincini yaşatsın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.